Herkese merhabalar. Geçen hafta sizlere izler konusunu gelin detaylıca konuşalım demiştim ve bazı sorularınızı toplamıştım. Hadi gelin izleri biraz başlıklara ayıralım sizlerle birlikte. Bir doğuştan gelen bazı izler vardır biliyorsunuz ki. Hani doğum lekesi diye adlandırılan e, ama bunların da aynı şekilde tipleri vardır. Kimisi kızarıktır, hemanjiyom dediğimiz hani geniş e, alt tabakasında e, kılcalların yoğun bulunduğu, e, kanamalı alanlar bulunan izler vardır. Kimisinde de aynı güneş lekesine benzeyen, gebelik lekesine benzeyen kahverengi noktalar olacak şekilde doğum lekeleri vardır. Bunlardan arkadaşlar belli seviyede olanlara mezoterapilerle birlikte tedaviler yapabiliyoruz. Ayrıca bazı özel lazerleri var bu tarz izlerin, özellikle kılcallı olan izlerin o lazerlerle tedaviler yapılabiliyor. Ama çok geniş bir alan kaplıyorsa ve e, altyapıda dediğim gibi çok yoğun bir kan birikimi olan, özellikle o kanlı görüntüden bahsediyorum size. Bir e, yani çilek e, rengi diye anılan ama onun çok daha büyük olduğunu hayal edin. Maalesef o izlerin e, tamamıyla ortadan kaldırılacak şekilde medikal estetikte şu anda çözümü yok. Sadece biraz daha solmasını, biraz daha baskın gözükmesini baskılayabilecek şekilde dediğim gibi mezoterapiler ve lazerler yapılabilir. Onun dışında esas tedavi ettiğimiz diğer izlere bakacak olursanız işte yanık izleri gibi, travma izleri gibi, dikiş izleri gibi arkadaşlar hani birçok iz tedavisi yapıyoruz. Bu bir lazer yanığı da olabilir, güneş yanığı da olabilir biliyorsunuz. Su, su, su kaynaklı ya da elektrik kaynaklı da bir yanık olabilir. Ya da travma izi dediğimiz bir çarpmaya vesaireye bağlı oluşan bir çizik, kesik izi de olabilir. Ya da bir sürtmeye bağlı, düşmeye bağlı olacak şekilde ya da bir travma sonrası meydana gelmiş bir dikişin ya da bir ameliyat sonrası meydana gelmiş bir dikişin izi de olabilir arkadaşlar. Bunlarda en çok uyguladığımız yöntemlerin arasında bir, yağ kök hücresi gelmekte. Çünkü cildin mezenkimal kök hücrelerle iyileştirilmesi kolay olmaktadır. İkincisi kolajen aşıları gelmekte. Çünkü çok ciddi doku kaybına uğramıştır ve kolajenle birlikte yine bir kolajen aktivasyonu, fibroblast aktivasyonu sağlanması gerekiyor ve yeni cilt üretiminin sağlanması gerekiyor. Üç, plazma lazer, plazma fraksiyonel lazer gibi, karbondioksitli fraksiyonel lazer gibi, altın iğne gibi, dermapen gibi başka tedavilerden de faydalanırız ek tedavi olarak. Biliyorsunuz ki benim anlayışım her zaman için hücre yenilenmesi yapacak mezoterapi, kök hücre gibi uygulamalarla birlikte bu tarz lazer gibi tedavilerden destek tedavi almaktır. Genel olarak izler bu şekilde özetlenebilir arkadaşlar. Dolayısıyla bunun bir süreci vardır. Kişinin Bir travmaya uğradıktan sonra izlerini biliyorsunuz ki iki ay, beş altı ay sonrası ve bir yıl sonrası takip edilir. Bazı izlerde kalacağını öngördüğümüz için hemen ilk zamanlarda daha ilk iki ayından sonra bu tarz tedavilere başlayabiliyoruz. Ya da direkt bir ağır bir yanık geçirdiğinizde ya da, e, az önce söylediğim gibi büyük bir dikiş iziniz olacağını kestirdiğimizde daha ilk zamanlardan bile iz tedavisine başlayabiliyoruz. Ama iki ay, altı ay ve bir yıl bir izin devamını nasıl göstereceği konusunda bize ipucu verir. Yine diğer işlemlerimizde olduğu gibi nasıl kırışıklığınızın derinliği daha fazlaysa ona göre üç dört seans gençlik aşısı yapıyorsak burada da aynı şekilde izinizin derinliği, e, çapı ya da, e, ne kadar doku kaybı olduğuna göre diye anlatayım size. Seans sayısını ona göre belirliyoruz. Kimisine bir seans uyguladığımız hastalarımız var, kimisine dört beş altı seansa kadar çıktığımız hastalarımız da var arkadaşlar. Gelin birlikte şimdi sizin de sorularınızı yanıtlayacak şekilde bugünün gündemine devam edelim. Yüzde ben aldırmada iz kaldı, nasıl tedavi edilir? Bu bir lazer izidir ya da yanık izidir diye düşünebiliriz. Az önce söylediğim gibi derinliğine ve, e, çapına bakacak şekilde, yani aslında çapı dediğim ne kadar derin bir iz olduğu, ne kadar koyuluk kaldığı gibi grade'leme yapacak şekilde kaç seans uygulayacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Sezaryen izini nasıl tedavi ederiz? Aynı diğer söylediğim dikiş izlerini tedavi etmek gibi bakacağız oradaki yine renk değişiminizde sizin. Kolajen aşısı artı lazer de uygulayabiliriz. Aşı artı dermapen de yapabiliriz. Bir süre aşı devam edip altın iğneye geçebiliriz gibi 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 önce görmek lazım izinizin karakterini. Egzamaya kalıcı çözüm var mı? Bu, bu konunun bağımsızlığı ekstra oldu. Kalıcı çözüm yok maalesef. Sadece ataklarınızı geçirebiliriz. Çünkü bu tarz hastalıklar altta uykuya yatar arkadaşlar. Ek bilgi olarak da vereyim ben size. kırk üç yaşına geldim, akne izleri geçmedi, ne yapmalıyım? Evet, akne izi de biliyorsunuz az önce bahsetmediğimiz izler arasındaydı. En çok da en sık aslında gelen iz tedavilerimizden birisi akne izidir. Yine söylüyorum, yağ kök hücresini çok severim akne izinde. Bazı mezoterapilerle birlikte subtraksiyon dediğimiz akne izlerinin aralarını açıp içine mezoterapik malzemeyi koyup yeni hücre oluşturmaya çalışırım ve üstten de altın iğne gibi, fraksiyonel lazer gibi, plazma gibi lazerlerle uyarmaya çalışırım. Önümüzdeki hafta bununla ilgili size iki tane ayrı serüvenle ilgili, çünkü bu bir uzun soluklu bir tedavidir arkadaşlar. İlk yaptığımız tedaviyle evet bir yüzde otuz kırk değişir ama cilt bir buçuk yılda tam izleri kaybedebilir ancak. Bu akne tedavisinde de böyledir, lekede de böyledir, iz tedavisinde de böyledir. Böyle bir uzun soluklu bir, e, öyküleştirme yaptım size akne ve akne izi hakkında. Önümüzdeki haftalarda YouTube'da göreceksiniz.
Yara izi tedavi edilirken daha kötü oldu. Ne yapmalı? Demek ki oradaki doku rejenerasyonunu sağlayacak işlemler düzgün yapılmadı. Buyurun kapımı çalabilirsiniz. sıfır beş otuz dokuz yüz on beş altmış dokuz otuz birden bizlere ulaşabilirsiniz. Size sağlıklı, keyifli günler diliyorum. İzlerinize dediğim gibi yüzde altmışla yüzde yüz oranında değişen bir tedavi etme şansımız var arkadaşlar. Çoğu sonradan olan izler için söylüyorum ama doğuşsal izler için de özellikle kılcalı, yoğun, çok kırmızı izler için maalesef bu istatistiği veremiyoruz. Çok üzgünüm. Olsun, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.